Efendim Afyon'un yüzyıllardan beri süren, Osmanlı'dan kalan çok eski bir geleneği var. Nedir o biliyorsunuz değil mi? Lokum. Lokum, Afyon'da lokumculuk çok gelişmiştir. Benim Afyon'da her zaman uğradığım, çok sevdiğim bir lokumcum var. Sizleri tanıştırayım. Enver.
Hoş geldiniz.
<laughs> Gel Enver yanıma.
Hoş geldiniz.
Enver çok tatlı.
Hoş geldiniz.
Biliyor musunuz bir de tatlı annesi var. Enver'i çok severim ben. Her geldiğimde mutlaka uğrarım. Şimdi buranın tabii alamet farikası kaymaklı lokum mu?
Kaymak lokum. İçinde Afyon'un manda kaymağı kullanıldığı için lokuma ayrı bir tat verir. Hem lezzet olarak hem kalite olarak Afyon'da başka yerde yiyemezsiniz bu lokumu.
Bence de. Bir de e, paşa lokumu mu diyorsunuz?
Bunlar sultan lokumu, sultan kaymaklı lokumumuz, klasik ceviz lokumumuz, sultan fındıklı lokumumuz ve klasik fındıklı lokumumuz.
Sultan lokumu. Evet. Pekala.
Bunlar klasik lokum çeşitlerimizdir.
Çok doğru. Afyon bir kavşak noktası. Türkiye'nin tam ortasında, Orta Anadolu'da bütün Antalya'ya giderken, Ege'ye giderken, Karadeniz'e giderken, Doğu Anadolu'ya giderken hep Afyon'dan geçeriz. Ve hep Afyon'da kaymaklı ekmek kadayıfı mutlaka yeriz. Bir de sucuk alırız, bir de lokumumuz var. Şimdi Enver, bu kaymaklı ekmek kadayıfımız.
Evet, bu sade olan ekmek kadayıfımız.
Sade. Bunları son yıllarda gördüm.
Evet, bunu ilk yapan kişilerden bir tanesiyiz. Bu e, vişneli ekmek kadayıfı. Afyon'un vişnesinden, Afyon'un suyu, suyundan hazırladığımız ve şekeriyle, Afyon'un şekeriyle hazırladığımız vişneli ekmek kadayıfımız.
Evet, yapıyorsunuz. Vişneli ekmek. Harikasınız. Buna talep çok oluyor değil mi?
Tabii ki değişik ekşi e, mayoş tat isteyenler için vişneli ekmek kadayıfımız.
Bence de öyle.
Hı.
Şöyle bana küçük bir dilim kesebilir misin?
Tabii.
Şöyle, efendim ekmek kadayıfını biliyorsunuz. Çok klasik bir lezzetidir ama son yıllarda bu vişneli çok moda oldu. Çünkü biliyor musunuz dünyada en çok vişnenin yetiştiği ülke Türkiye. Türkiye'de de en çok vişnenin yetiştiği şehrimiz Afyon. Afyon bir vişne şehri. Şimdi ay şuna bakar mısın? Yani hani e, bir e, çikolatalı pasta, bir meyveli yaş pasta. Ben onu yemem. Zaten öyle kremayı sevmem. Şimdi bunun üzerine bana bir de kaymak mı koyacaksın?
Tabii ki. Evet.
Şimdi düşünsenize bir ekmek kadayıfı özel bir hamurla pişmiş, şerbetlenmiş, üzerinde vişneli bir sos var. Yani bunun bence bir cheesecake, bir frambuazlı kek, bir bilmem çikolata, aman aman aman, aman. Şimdi olmuyor ama yani yani sonra bak yani çok kilo. <laughs> Sonra bana diyorlar ki ama Enver, Sahrap Hanım siz kilo aldınız diyorlar. Ama ne yapayım diyorum, bu yemek programı. <laughs> Aman Tanrım, böyle bir lezzeti düşünebiliyor musunuz? Kat kat bir lezzet. Yani sırf bunu yemek için bile Afyon'dan geçmeye değer.
Yani ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Afiyet olsun.
Yani insanın oynayası bile geliyor.
Afiyet olsun.
Mayhoş bir lezzet. E, şeker pancarı şekeriyle yapılıyor. E, zaten çok özel bir hamur. Bu özellikle bu hamur da çok iyi, mayalı bir hamur. Yani e, kadayıf da çok güzel.
Evet.
Bu kaymak zaten insanı böyle alıp bir yerlere götürüyor. Kaymak olağanüstü. Şu parlaklığına bayılıyorum.
Evet. Manda kaymağın özelliği de zaten beyaz ve parlak olmasıdır.
Beyazlığına, manda kaymağını. Yani, yani şu ne cheesecake, ne San Sebastian, ne frambuazlı kek, efendim ne o kek ne bu kek. İşte Türkiye'nin en güzel keki bu. Vişne, e, e, vişneli ekmek kadayıfı manda kaymaklı.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.